2011 yılında 27 yaşındaki Abdülaziz isimli bir genç vardı. Üst düzey bir görevde çalışıyordu ve ailesiyle birlikte yaşıyordu. Kendi evi de vardı ve o kadar çok para harcayıp israf ediyordu ki alkol, keyif verici maddeler, kadınlar. Kızlarla tanışıyor, onlarla ilişkiyi uzatıyor, sonunda kızlardan istediklerini alıyordu. Kendi söylediğine göre o kızlarla haramla, günahla, içki ve zinayla dolu geceler geçiriyordu. Bir gün Abdülaziz bir genç kızla tanıştı. Bu kızla da diğerleriyle olduğu gibi ilişkileri bir süre devam etti. Birlikte içiyor, şarkılar dinleyip dans ediyorlardı. Bu kız diğerlerinden biraz farklıydı. Abdülaziz'in üstüne biraz daha fazla düşüyor, ona daha fazla yaklaşıyor, ona yiyecek ve içecekler getiriyordu. İlişkileri böylece geceler boyunca devam etti. Sonra birdenbire kız artık Abdülaziz'in evine gelmemeye başladı. Ama ilişkisini tamamen koparmadan önce ona, "Abdülaziz, birlikte birçok şey yaptık ama ben artık senin hayatından çıkıyorum. Seninle ilişkimi kesiyorum" dedi. Abdülaziz de, "Ben de seni hayatımda istemiyorum. Sen bir gönül eğlencesiydin. Ben senden alacağımı aldım nasılsa" dedi. Ancak sıradan bir iki gün geçtikten sonra kızla ilgili farklı duygular uyanmaya başladı. Onu sevdiğini, ona aşık olduğunu hissediyordu. Bir gün evine gitti, caddede durup onu bekledi. Onu bir kez olsun görmek istedi. Kızı göremeyince telefonla aradı, onunla konuşmak istedi ama kız telefonun yüzüne kapattı. Sonra arkadaşlarının yanına gitti. Onlara "Ben bu kıza aşık oldum" dedi. Kadın arkadaşlarından biri, "Abdülaziz yapma ama unut gitsin şu kızı. O seni sevmiyordu ki, senin her zaman yaptığın gibi sana geliyordu ve senden alacağını aldıktan sonra da gidiyordu" dedi. Ama Abdülaziz bunu umursamadı. Kadın kıskançlığı olarak yorumladı. Sonra bir gün birden kız onu aradı. "Ben senden hiç uzaklaşamadım ki. Ben de bütün zamanımı seni düşünerek geçiriyorum. Eğer sen de beni hayatında istiyorsan gel beni iste, benimle evlen" dedi. Abdülaziz gitti ve kızı istedi. Evlilik hazırlıkları böylece başladı. Nikah işlemleri için istenen sağlık raporlarını hazırlamak için hastaneye gittiler. Hastaneye gittiklerinde kızın Abdülaziz'den önce 3 kez evlenmiş olduğu ortaya çıktı. Abdülaziz kendi kendine, "Tamam, bunda ne sorun var ki? Ben onu seviyorum, onu istiyorum" dedi ve vesveseleri uzaklaştırdı. Sonra 10.000 dinar hemen verilmek üzere 25.000 dinar da sonra verilecek mehir bedeliyle anlaştılar ve nikah işlemleri için nikah dairesine başvurdular. Ben, sevdiğim kadın, annesi ve teyzesi nikah dairesine gittik ve nikah akdimiz tamamlandı. Sonra ben karımı da alıp evimize gittim. Bir süre normal bir hayat yaşadılar. Bir hafta kadar sonra Abdülaziz evde karısını aradı fakat bulamadı. Annesini aradı fakat karısı orada da değildi. Kız kardeşini aradı. "Ablan nerede?" diye sordu. Kardeşi, "Ablama cinler dadandı. O seninle yaşamaya dayanamıyor. Onu boşasan iyi edersin" dedi. Abdülaziz, "Biz evleneli daha hafta oldu. Ne boşaması?" diyerek sinirlendi. Abdülaziz, "Onu boşa ki iyileşebilesin. Seninle evli olduğu müddetçe iyileşmesi imkansız. Gittiğimiz hoca iyileşebilmesi için muhakkak boşanması gerektiğini söyledi" dedi.
Sonunda onu boşadım. 25 bin dinar olan kalan mehrini de ona verdim. Biraz zaman geçtikten sonra iyi olup olmadığını öğrenmek için onu aradığımda kardeşi bana iyi olduğunu, tamamen iyileştiğini söyledi. Bu sürede iddet müddeti de dolmuştu. Eğer ben de istiyorsam beni beklediğini ve tekrar evlenebileceğimizi söyledi. Tekrar onunla evlenmek istiyordum. Yeniden evlilik hazırlıkları yaptık. Yine 10 bin dinar mehir verdim ve 25 bin dinar da sonradan vermek üzere anlaştık. Evimize, normal hayatımıza geri döndük. 2 hafta ancak geçmişti ki evin içinde bağırıp çağırmaya, kavga gürültü çıkarmaya başladı. Sürekli ben seninle yaşayamıyorum, beni boşa, seni istemiyorum diye bağırıp duruyordu. Artık birlikte yaşamamız imkansız hale gelmişti. Onu boşadım ve boşarken de önceden sözleştiğimiz 25 bin dinar mehrini verdim. Başlangıçta bu kızla evlenmeme razı olmadıkları için ailemi terk etmiş, onlardan yüz çevirmiştim. Sonra bir gün kız kardeşi aradı, cinlerin fena şekilde ona musallat olduklarını, falanca bir şehirdeki bir alimin onu iyileştirebileceğini, ancak hem pahalı olduğunu hem de tek başlarına yolculuk edemeyeceklerini söyledi. Ben de uçak biletlerini aldım. Sonra eski eşim kendisini arayıp, Abdülaziz, benim 7 farklı dosyadan mahkemem var. Şehri terk etmem mümkün değil. Ancak belli bir miktar para ödersem çıkabilirim. Gelip beni bu durumdan kurtarır mısın? Dedi. Evet, bütün bunlar bana fazla anormal geliyordu ama kıza karşı da karşı koyamadığım bir çekim hissediyordum. Ne dese ne istese yapmam gerekiyormuş gibiydi. Havaalanında çalışan bir arkadaşımı aradım ve ikimizi sorunsuz bir şekilde havaalanından çıkarmasını rica ettim. Sonunda çıktık ve bahsettiği alimin mekanına ulaştık. Onu gördüğümde kendimi hiç rahat hissetmemiştim. Durum hiç hoşuma gitmiyordu. Alim diye tanıttıkları kişi beni karanlık bir odaya kapattı. Onlarsa başka bir odadalardı ve ben neler olduğunu bilmiyordum. Bir hafta böyle devam etti. Sonra şehrimize geri döndük. O ailesinin evine döndü. Benimse her gün yeni bir hastalığım çıkıyordu. Karnım şiddetli bir şekilde ağrıyordu. Baş ağrısından yerimde duramıyordum. Korkunç rüyalar görüyordum. Amcamın kızını aradım. Çok hasta olduğumu söyledim. Bana acıdı ve evime geldi. Beni gördüğünde benim için çok üzüldü. Anne babamın evine gitmem konusunda ısrar etti. Benimse bütün aklım fikrim eski eşimde, onu tekrar evimize, evliliğimize nasıl döndürebileceğimdeydi. Amcamın kızı beni ikna etmeye çalışıyordu. Ona peki tamam giderim ama fazla kalmam, yanlarında oturmam dedim. Ailemin evine gittim, kapıdan girip selam verdiğim gibi sanki ev bir ateş topuydu. Orada oturmak istemedim. Bir an önce oradan uzaklaşmak istiyordum. Annem, oğlum çok özledik seni, ne olur bizimle biraz otur. Evine dön yavrum diye yalvardı. Biz annemle konuşurken eve amcam girdi. Amcam büyük bir din alimiydi. Amcamı görünce çok korkmuştum. Tüylerim diken diken olmuştu. Bu korku nereden geldi anlamıyordum. Amcam yanıma oturdu, bana selam verdi. Bana Kur'an okumaya başladı. O okudukça bütün vücudum titriyordu. Bense bağırıyor, çığlık atıyor, oradan kaçmaya çalışıyordum. Başımın ağrısı artmıştı. Etrafımdaki her şeyi sarı ve siyah olarak görmeye başlamıştım. Sonra bilincimi kaybetmişim. Uyandığımda kapalı bir odadaydım. Telefonum çalıyordu. Arayan eski eşimdi. Ona cevap vermek istemedim. O sırada odaya yine amcam girdi.
Bana Kur'an okumaya başladı. O okudukça karnımın ve başımın ağrısı artıyordu. Sonra yine baygınlık geçirmişim. Günlerce bu durum böyle devam etti. Sonra ise tuhaf bir rahatlama geldi. Üstüme bir sükunet çökmüştü. Kızı her hatırladığımda kendimden tiksinir olmuştum. Sonra hakikat ortaya çıktı. Bana büyü yapılmıştı. Bana her yemek yaptığında içine büyüler koyuyordu. O yanına gittiğimiz kişi de alim falan değildi. Bu büyüleri ona hazırlayan büyücünün ta kendisiydi. Bütün bunları idrak edebildiğimde ona gittim ve ondan hesap sordum. Nasıl bana bunları yapabildin? Ne istedin benden ha, ne istedin diye bağırdım. İşte o zaman gerçek karakteri ortaya çıktı. Bana bağırıp küfürler ve hakaretler etti. Sonra o gittiğimiz büyücüyü aradım. Sen bana ne zamandan beri büyü yapıyordun dedim. Büyücü, senin büyünün bozulduğunu biliyorum. Ama o kız ve kardeşi bana o büyülerin parasını ödemediler. O yüzden yeniden büyü yapmayacağım dedi. Allah bana merhamet etmişti. Eski halimden daha iyi bir Abdülaziz olmuştum. Ailemin yanına dönmüştüm. Onlara layık iyi bir evlat olmaya çalışıyordum. Eskiden işlediğim bütün kötü işlerden vazgeçmiştim. Şimdi çok şükür hayırlı bir eşle evlendim. Allah bana saliha bir eş ve iki güzel evlat nasip etti.